Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün konu aldığım hususlardan bir tanesi Brown Lohman tavuklarının incelemesi arkadaşlar. Benim videolarımı takip eden dostlarımız ve arkadaşlarımız biliyorlar ki hem ataks ve hem lohman tavuğu bakmaktayım. Ataks'ı daha öncesinden incelemiştik. Ataks ve Lohman karşılaştırma videosu da çekmiştik. Bunları yine videonun sonunda ben unutmazsam koyacağım. Oradan da yine tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi tavukçuluğa başlayacak olan dostlarımız hangi ırkla başlayalım diye düşünüyorlarsa o yüzden bu videoyu çekmek istedim. Bilgilendirici bir video olsun istedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben lohman tavuklarını böyle bir yakından görelim. Gördüğünüz gibi bu tavuklar Brown Lohman tavuğu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunların analizlerine değineceğiz. Tek ırk olarak bakıldığı zaman verimleri nasıl, bunlardan bahsedeceğiz. Karalarda ataks oluyor arkadaşlar. Atakslarla lohmanları zaten karıştırmazsınız. Görüyorsunuz böyle yakından Brown Lohman tavuklarını. Yani. Şimdi arkadaşlar biraz bunlara değinelim. Lohman tavuğu, Brown Lohman tavuğunun daha farklı şeyleri de var. Lohman Sandi, Brown Lohman gibisinden çok farklı ırkları oluyor. Bizim baktığımız şu an Brown Lohman tavuğu. Şimdi ben biraz istatistiklere değineyim arkadaşlar. Şimdi Brown Lohman tavuğu satın aldığınız durumlarda ataks tavuk ırkıyla aşağı yukarı yarka fiyatları aşağı yukarı aynıdır arkadaşlar. Ama ilk aldığınızda diyelim 18 haftalık ataks ve 18 haftalık bir yarka Brown Lohman arasında biraz fark olabilir arkadaşlar. Ne gibi fark olabilir? Lohman tavuğu biraz daha heybetli gözükebilir tüyden dolayı. Yani ben ilk etapta ataksları aldığımda daha küçük görünüyorlardı ama yine aynı haftalık daha hatta daha bile haftalığı daha küçük olan lohmanları aldığımda daha heybetli duruyorlardı arkadaşlar. Ondan dolayı lohman alırken öncelikle dikkat etmeniz gereken şey cüssesine kapılmayın. Haftalığına sorun. Kaç haftalıksa ona göre alın bu lohman yarkaları. Bu benim birinci tavsiyem olsun arkadaşlar. Şimdi aşağı yukarı çiftlik tavuklarından alınan veya çiftlikten alınan yarkalar aşağı yukarı 19-20-21 haftalıkken yumurtlamaya başlıyor. Tabii bizim bu kuluçkamız 24 haftaya kadar çıkıyor. Kuluçkadan ürettiğimiz tavuklar biraz daha geç alıyor. Neden? Gezen tavuklar olduğu için.
Daha fazla enerji harcıyor ve bu yüzden de daha fazla yumurtlama süreci uzayabiliyor. Şimdi lohmanlar arkadaşlar 19, 20, 21 haftalık civarı, en geç 22 hafta civarı yumurtlamaya başlarlar. Peki senede ne kadar yumurta yaparlar? Şimdi senede aşağı yukarı 310 taneye kadar yumurta verir diye söylenir internette. Peki bu neye göre değişir? Sizin bulunduğunuz iklime, sizin beslenme standartlarınıza, sizin kümesinizin yapısına ve tavuğun gezme alanı olarak genişliğine göre bu yumurta verimi düşebilir ama artmaz. 310'un üstüne imkansız çıkması arkadaşlar. Yani ne diyelim, 270 ila 310 arası bir yumurta verimi size sağlayabilir. Peki şimdi biz lohmanları aldık. Peki kaç yıl bakabiliriz? Yani verimini bu haddede kaç yıl verebilir? Şimdi arkadaşlar yumurta verimi olarak atakslar 3 yıl yumurta verimini devam ettirirken lohmanlar 2 yıl devam ettiriyor. Ama atakslar 3 yıl verimini devam ettirip daha az oranda yumurta verirken lohmanlar 1 yıl daha eksik olup, yani 2 sene olup daha fazla yumurta veriyor. Peki yumurta boyutlarına gelecek olursak. Şimdi 2 senede bir yumurta değişimi yapacak olan dostlarımız için lohman tavukları mantıklı olabilir arkadaşlar. Ve daha sıcak iklim bölgelerinde yaşıyorsanız. Çünkü atakslarda kışın yumurtlama oranı daha yüksekken lohmanlarda sıcak havalarda yumurtlama oranı daha yüksektir. Ben bunu bizzat tecrübe edindim arkadaşlar. Şimdi fiyatlara gelecek olursam, fiyatlar konusunda aşağı yukarı ataks ve lohman, Brown lohman fiyatları aşağı yukarı aynıdır. Haftalığına göre değişir ve her yerden bulabilirsiniz. Şimdi bana sürekli soran dostlarımız da var, yani nereden bulabiliriz diye. Ben her zaman diyorum Facebook'ta tavukçuluk gruplarına girin. Diyelim ben Trakya'dayım. Trakya'da yarka yetiştiriciliği yapan, bu işi yapan arkadaş var mı diye sorun. Zaten yorumunuzun, gönderinizin altına en az 10-15 tane yorum gelecektir arkadaşlar. Ondan dolayı da bu konuda şüpheniz olmasın. Tabii ki de tanıdığınız yerden almak çok daha mantıklı. Ama tut ki tanıdığınız biri yok, bu işi yaptığınız biri yok. Yani eğer tavuk da almak istiyorsanız bir yola başvurabilirsiniz. Tanıdık vasıtasıyla bu işe de ulaşamıyorsanız. Şimdi diğer bir husus yumurta ağırlıkları. Şimdi atakslar ilk yumurtlamaya başladığında daha küçük yumurta yapıp büyütmesini daha sonradan yaparken Brown Lohman tavuklar tabii 1-2 kılavuz verdikten sonra yumurtalarını daha büyük yapabiliyorlar. Ataksların açık kahve oluyorken yumurtaları Brown Lohman'ın daha koyu kahve, yani daha böyle köy yumurtası gibi gözükür arkadaşlar. Ataksların biraz daha açıktır. O yüzden köy yumurtası diye satılan tavukların çoğu zaten Brown Lohman tavuğudur. Şimdi tek ırk olarak baktığımızda, şimdi benim anneannemlerde de var Brown Lohman tavuğu. Biz onlara zamanında 5 tane verdik. Ama şu an herhalde bir 10-15 civarı bir tavuk bakıyorlar. 10 tane tavuktan 8 tane 9 tane günlük yumurta alabiliyorlar. Böyle bir istatistikleri var. Şimdi biz iki ırkı bir arada baktığımız için birbirlerine karşı biraz sıkıntı yaratıyorlar. Ondan dolayı biraz verimimiz düşük. Şu an imkanımız da olmadığı için bölemiyoruz kümesi. Zamanla artık biraz daha azaldıktan sonra ya atakslar ya lohmanlar farklı yere taşıyacağız tavuklarımızı ve tek ırka yöneleceğiz. Ama tek ırkta lohmanla mı devam edeceğim yoksa ataksla mı devam edeceğim diye sorarsanız arkadaşlar, büyük ihtimalle ataksla devam etmeyi düşünüyoruz. Çünkü kışa karşı benim bulunduğum Trakya bölgesinde kış şartları biraz daha soğuk ve daha uzun sürdüğü için. O yüzden dolayı ben atakstan yana şeyi kurdum, mantığı kurdum. Şimdi arkadaşlar lohman tavuğu alacak arkadaşlarımıza da benim bir iki tavsiyem olsun. Alırken haftalık olmasına, kaç haftalık olmasına dikkat edin. Ondan sonra yumurta miktarı olarak söylediğim gibi senede 310 taneye kadar yumurtluyor. Ama bu tabi dediğim gibi hava şartlarına, kümes yapısına ve tavuğun gezip gezmemesine göre, beslenmesine göre değişen hususlar. O yüzden bunu da yine 270 ila 310 arası aldık arkadaşlar. Ama lohmanı uzun süre bakmayın. Yani kartlayana kadar, yaşlı olana kadar bakmayın. Yani 2 sene içerisinde lohmanı elinizden çıkarmış olmanız gerekiyor. Çıkarmış olmanız gerekiyor ki bu işten eğer ticari olarak bir kar marjı elde etmek istiyorsanız böyle olsun arkadaşlar. Yani lohman, brown lohman tavukları ile alakalı başka sormak istediğiniz başka hususlar da varsa tekrardan yorumlara yazın. Sağda ve solda diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Ortadan da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.